Kızım, eğer bu mayalar haksız çıkar da bu kıyamet bugün kopmazsa yarın gelmiş geçmiş en çılgın partiyi düzenleyeceğim.
Harikasınız efendim.
Hadi hemen ekibini topla, bana parti için çılgın bir proje bul. Onlar ancak Göle Mayalar Partisi'ni. Bu değil, bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Victoria's Secret Partisi mi? Değil. Bunları herkes yapıyor. Bu sıradan. Bunlar bir işe yaramaz. Bunların hiçbiri değil. Ben farklı bir şeyler istiyorum. Beni anlamıyorsunuz. Daha farklı, daha güzel. Gece hayatında çığır açacak bir şey istiyorum. İnsanlar mutlu olsun istiyorum. Çılgınca dans etsin istiyorum. Unutamayacakları bir gece olsun istiyorum. İnsanlar matkalar, konversler, bandanalar, tozluklar, dar pantolonlar giysin, kıvır kıvır saçlar yapsın istiyorum. İşte bu. Milenyum teranelerinden bıkmadınız mı? seksenleri dansıyla, müzikleriyle, çizgi film karakterleriyle yeniden yaşayacaksınız. Ödüllere ve hediyelere doyacaksınız. seksenlerin ruhunu yeniden yaşayabileceğiniz yılın en keyifli gecesini sizlere sunuyorum. Hayal ettim ve yaptım ve gurur duyuyorum. Tarih seksenlerde yaşayanları değil, seksen kaçırmayanları yazacaktır.